Yeşil'in kimi zaman e, işte bir takım e, siyasi kişiliklere benzetildiğini veyahut da e, ölmediğini iddia edenler oluyor zaman zaman ama sizin bu röportajda Yeşil'le ilgili e, anlattıklarınız da var. E, oradan e, sormak istiyorum. Yeşil e, nasıl damga vurdu Türk siyasi hayatına?
Aslında bunu birçok yerde söylemiştim. Daha önceki programlarda kısa kısa değinmiştim.
Evet.
Bu tip insanlar etrafında hareket ettiği emniyet, MİT, asker benzeri insanların sayesinde vardırlar. Türkiye'de kim olursanız olun aranan bir kişi olarak devletten yardım görmezseniz, devletin güvenlik kuvvetlerinden destek görmezseniz bir ilden bir ile bile gidemezsiniz. Yolda kontrolde yakalanırsınız. Kimlik kontrolü ortaya çıkarsınız. Ama bu kişiler etrafındaki polisler, etrafındaki güvenlik mensupları sayesinde birçok şey aşabiliyor, birçok yere gidebiliyor. Onlardan bilgi alıyor. Aldığı bilgileri istediği gibi kullanabiliyor. Tabii ortada bu isimler olunca Yeşil ve ona benzer isimler herkes onların üzerinde konuşuyor. Aslında onları bu korku hale getiren, onları böyle suç örgütü haline dönüştüren onların etrafında güvenlik kuvvetleri mensupları. Kişi tek başına yapacak hiçbir şey yok. Hani bir organize grubu olsa, Türkiye'de adını duyduğunuz gibi insanlar oluşan bir grup olsa dersiniz ki etrafında bir grubu var. beş on tane fedaisi var, arkadaşı var, akrabası var. Bunlarla bir araya gelmişler. Suç örgütü kurmuşlar. Bundan dolayı insanlar çekinir ve korkar diyebilirsin. Ama bu adam tek başına bir adam. Buna benzer tek bir şey. Tek bir şey yapabileceği her şeyin bir sınırı var. Şimdi tek kişi ama birçok olaya karışıyor. Birçok olayı yapıyor. Birçok eylem yapıyor. Bunu yaparken fütursuzca yapıyor. Her şeye rahat hareket ediyor. Türkiye'nin doğusuna batısına, güneyden kuzeyine her tarafa gezebiliyor. Birçok vilayette on defa kontrol eden yerde bile çok rahatlıkla girip çıkan her şeyi yapabiliyor. E bunu yapabilmesi etrafındaki onu kollayan, koruyan güvenlik kuvvetleri sayesinde oluyor. E şimdi bu insanlar bunu koruyup kolladıkları için bu kişi bu anıtsal bir hale dönüşüyor. İsmi efsaneye dönüşüyor. Diğer insanları korkutacak hale dönüşüyor. Aslında o kişinin kendisi değil. O kişinin etrafında onunla birlikte hareket eden diğer güvenlik kuvvetleri hataları, yanlışları bunu bu hale dönüştürüyor. O niye yanlış beraber işbirliği yapıyor? Bunlar başlangıçta devletin görevi gibi gösterir başlanır ama hemen şahsi menfaate, soyguna, gaspa dönüşür. Sen örgüte yardım ettin, para vereceksin. Sen şunu yaptın, para vereceksin. Sen şu para alıp aldığı parayı da kendisi alır ama yanında güvenlik kuvvetleri beraber paylaşır. Bu benim sözüm değil, ispatlı, belgeli olaydır. Meclis Susurluk Araştırma Komisyonu bu konuda soruşturma yaparken beni dinlemişti. Ben onlara bu konuları anlatmış ve örnek vermiştim. Demiştim ki bu insanlar şu insanları kaçırdılar. Kaçırılan insanların akrabayla görüşerek para istediler.
Bu para Ankara'da Ziraat Bankası Heykel Şubesi'ne gönderildi. Şu isme gönderildi. Paranın miktarı bu kadar. Bu kişi gitti parayı çekti. Çektiği parayı birilerine bölüşmüştür. Daha sonra tekrar kontak kurduklarında bu para az, biraz daha para gönder dediler. Yani birinci gönderdiği yanılmıyorsam üç yüz elli bin T L'ydi o zamanın parasıyla. Daha sonra bir elli bin dolar daha gönderdiler. Bu kişi paraları çekti. Bunu ben Meclis Komisyonu anlattım. Meclis Komisyonu Ziraat Bankası yazdı. Ziraat Bankası parayı çeken kişinin kimliğiyle birlikte paraların fotokopilerini aldı. Dekontlarını aldı. Dekontlara göre üç yüz elli bin T L o zaman rakamı zannediyorum böyle bir üç yüz bin dolar yapıyor. Bir de elli bin dolar ayrıca Yeşil denen kişi tarafından çekilmiş sahte kimliğiyle. Daha sonra muhtelif yerde beyanlarına göre bu parayı bazı emniyet görevlileri bölüşmüş, paylaşmış. Şimdi düşünün, bir insan var. Akrabalar, yakınları, uyuşturucu adı karışmış bilinen insanlar veya ona benzeyen insanlar kaçırılmış. Kaçırılan insanlarla telefonu konuşularak para istenmiş. Bu paralar alınmış ve paralar bölüşülmüş. Sonra da bu kişilerin ölüsü bulunmuş. Deniyor ki bu sefer kaçıran Yeşil değildi. Başka insanları kaçırdı. Ama bu kişi araya devreye göre paralar aldı. Fakat ya gecikti ya bir terslik oldu. Kişi de öldürüldü. Şimdi bunun belgesi var. Elde açık evrakları, makbuzları imzasıyla var. Ha sonra öğreniyoruz ki bu bilgiyi ben söylediğimizde benden önce de başkaları almış biliyor. Devletin bazı görevleri biliyor. Emniyet biliyor. Ankara Emniyeti biliyor. Milli İstihbarat'ta belli insanlar biliyor. Ama hiçbir şey yapmıyorlar. Takat yapmıyorlar. Siz insanları kaçırıyorsunuz. Ailelerini tehdit ediyorsunuz. Para alıyorsunuz ve kişiler öldürülüyor. Bu bilinmesine rağmen hiçbir soruşturma yapılamıyor. Niye yapılamıyor? Çünkü Yeşil'i çağırdığınız zaman Yeşil baştan başlayacak. Şurada şunu yaptım, burada bunu yaptım, bu kişileri beraber hallettim, bu kişileri beraber kaçırdık, bu kişileri öldürürken böyle öldürdük. Buradan para aldık. Bu ilk olay değil, belki de yüzüncü olay. Bunun hepsini söyleyecek. Söylememesi için veya söylerse çıkacak sorunlar dolayısıyla veya başka sebeplerle kimse üzerine gitmiyor. Soruşturma yapmıyor. O kişi daha sonra da zamanı devam edip biliyor. Elbette bir dönem sonra toplumdaki tepki, kamuoyundaki tepki, devlet kurumlarındaki böyle tepkiden sonra işin soruşturmasına geçebileceği ihtimali çıkınca da bu kişi ortada kayboldu. Bu kayboluş normal bir kayboluş değil. Normal kaybolması imkanı olmayan muhtemel değil. Bana göre yüzde yüz olarak birileri tarafından öldürüldü. Katili bir yere atıldı.
Yeşil öldürüldü.
Bu benim bildiğim bu kadar ama birçok insan belki bunu çok daha fevkalade şeyler biliyordur.
Evet.
Önemli olan bu kişinin değil. Bu kişi gibi ki her zaman çok insan çıkar. Yani yeşil, kırmızı, sarı yüzler insan çıkar. Bütün mesele buna bu imkanı veren, bu imkanı sağlayan kamu görevlileri, bu kamu görevlilerinin üst makamları, bu kamu görevlilerinin bunu görmesi, bilmesine rağmen buna müsaade eden sistemin kendisi sorumludur.
Evet.
Bu sistemin içerisinde en üst idari makamdan, yani İçişleri Bakanlığı'ndan başlayın, yargının bütün kalemi herkes sorumludur. Türkiye'de böylesi bir ortam, böylesi bir hal bir dönem maalesef yaşanmıştır. Ha bu Yaşanmışlığın sadece kişiyle bağımlı kalması hatadır. Bu kişiyle beraber hareket eden insanlarla beraber yansıtılması ve öyle bilin, en azından böyle bilinmesi, böyle yargılanması lazım. Bu saatten sonra yargı yapılan çalışabilir. O biraz zor gözüküyor ama en azından işin gerçeği bu. İşin e, özü bu. Sadece bir kişi değil, onun etrafında kümeleşmiş, onunla birlikte hareket eden, yanlış çalışan, hukuka aykırı çalışan, ne yaptığının farkında olmayan bir devlet görevlerinde oluşan bazı insanların hataları, bazı insanların yanlışları böylesi bir ortamı sürükledi ülkeyi maalesef.
Evet. Şimdi sizin de söylediğiniz gibi Yeşil ilk değildi, son da değildi. Ee, ona geçeceğim diğerlerine ama e, şimdi izleyiciler de soruyor bunu. Ben de soracaktım zaten. Ee, hani devletin e, yıpranmaması için, devletin lehine söylenmemesi gereken şeylerden söz ediyoruz ya bazen. Hani e, devlete zarar vermesin, e, menfaati için deniyor. Sizin de buna dair e, özellikle bu isimlerle göreviniz döneminde tanıklık ettiğiniz ancak devlet menfaatleri açısından söyleyemediğiniz şeyler var mı?
Şimdi bir, ben bu konuyla ilgili soruşturma yapan Meclis Araştırma Komisyonu'na yanılmıyorsam yüz bir sayfa, yüz on bir sayfa ifade verdim.
Yani, buyurun.
Bu ifade büyük bir kısmı anlattım. Daha sonra Ankara Devlet Güvenlik Savcısı, daha sonra İstanbul Devlet Güvenlik Savcısı ifademi aldı. Ayrıca Jandarma Genel Komutanlığı Soruşturma Komisyonu var. Bu komisyon da ifade verdim. Bu ifademde birçok belgeleri, birçok kişilerle ilgili olaylar da anlattım. Örnekler verdim. İsimler ve tarihi, yerler, zaman da verdim. Daha sonra İstanbul'daki bir bu Susurluk çeteleriyle ilgili yapılan yargılamada mahkemede ifade verdim. Tabii ki bildiğim konuları belgelerle verdim ve söyledim. Bunların bir kısmı belgeleri yerinde bulundu. İşte Meclis Komisyonu buldu. Ama bazıları ile ilgili soruşturma yapanlar bu bulmak istemediler. Yani benim verdiğim bilgilere dayanarak daha ileri adım atarak başka belgelere, başka deliller bulmak istemediler. Çünkü ben İstanbul'da görevliyim. Bildiğim konular belli. Benim bildiğim, verdiğim bilgilerle, benim bilgilerime dayanarak araştırma yapılır, yeni bilgilere ulaşılması lazım. Yeni deliller bulunması lazım. Ki bunu meclis buldu. Bir tek banka yazı yazarak ispat edildi. Hiç inkar edilemeyecek biçimde insanların kaçırıp öldürüp para alındığını ispatladı. Muhtemelen o insan aileleri çağırdığı zaman da o parayı gönderen aileleri de kendilerine o anı anlattılar. Daha sonrasında basına da yansıdı işte. Bu Yeşil denen kişinin uyuşturucu kaçakçılığı yapan bir kişiyi arayıp para vermesi gerektiğini, vermezse öldürüleceğini, başına neler gelebileceğini, bu parayı verirse kendine dokunmayacağı gibi açık açık bir gazetenin, bir derginin yayınladığı ses bantları da yayınladı. Buna benzer birçok belge, delil ve devlette var. Ben de bildiğim kadarını herkese söyledim, her makama verdim. Bu resmi makamda yazılı ifadeler halindedir. Yani kuru laflar halinde, yazılı dokümantı halinde bir ilgili makamlarda, ilgili dosyalarda bulunmaktadır. Ama geri ne yaptılar? Devlette her şey çok ortaya duyulurken şu soruşturma yapıldı, bu failler bulundu derken bu soruşturmayla ilgili bir şey çıkmadı. Bu soruşturmayla ilgili ortaya dökülmedi. Bu dosyalar nerede saklandı, nerede gizlendi, nasıl kararlar verildi? Bunların büyük bir kısmı hakkında bilgi sahibi değilim.
Tabii ki şu var, ispatlayacağınız şeyleri, ortaya da koyacağınız şeyin belgesini ve en azından nerede ne araştırırsa bulacağını bilerek söylemek gerekiyor. Yoksa sadece zanna, sadece tahmine dayanan lafları söyleyemez. İnsanları lekelememek de lazım. Ben bugüne kadar bütün bu konularla ilgili verdiğim bilgilerden hiç yanlışı çıkmadı. Yani zaten yanlış olanı söylemedim. Bütün bunların belgelerde bulundu. Bulunmayan konusunda bir şey diyemem. Çünkü onu ilgili makam araştırması gerekiyor. İlgili makam, diyorum ki Yeşil şu şu eylemlerde görev aldı. Bu olayda öldürdüğü insanın kullandığı telefonu kendi aldı, kendi kullanmaya başladı. Telefonun numarası bu. Bu numarayla bir takım makamlarla, bir takım mevkilerle görüştü. Açın makam mevkileri sorun. Kimle niye konuşuyorsun, niye irtibattan bu telefonu siz niye aradınız, siz niye arıyorsunuz diye. Bunlar ne yapıldı bu konularla ilgili çok şey bilmiyorum ama Meclis Komisyonu yaptığı ortaya dökülmüştü. Bana da o bilgileri vermişlerdi. Oradan biliyorum ki bu kişinin yaptığı eylemler büyük oranda insanları korkutarak, tehdit ederek para almaktı, soymaktı. Kendilerince bunu vatan millet yapıyor gibi ama vatan millet olmayan cebine bölüştükleri bu evrakla, belgeyle de sabittir. Yani o zamanın rakamlarıyla bu rakam, bugün rakamları toplarsanız neredeyse işte yarım milyon dolara yakın bir aileden rüşvet almışlardı. Bunu kaç kişi yaptılar, kaç kişi liste çıkarttılar, kaç kişiye gidip sen örgüte yardım ediyor musun diyerek yazılı sahte belge, bu burada ortaya çıktı duymuşum. Yazılı sahte belge çıkarıp bak sen örgüte para vermiş, örgüt listesinde bulduk. Bir operasyon yapıldı. Öyle geç örgüt mensuplarının elinde çıktı. Senin ismin var, örgüte yardım ediyor musun deyip ne kadar insan ne aldıklarını, ne yaptıklarını ben çok iyi bilmiyorum. O tarihte yapılan soruşturma, o tarihte yapılan çalışmaları bakmak, onun içerisini incelemek lazım.
Evet. Peki, e, bu açıklamalarınızdan önce hakikaten şimdi sizin statünüzde görev yapmış, e, kişilere dönüp baktığımızda en cesur isimlerden birisiniz. Hatta en başta gelen, e, diyebilirim. E, ne zaman davet etsem de hiçbir zaman kırmıyorsunuz. Onun için ayrıca teşekkür ediyorum Sayın Avcı. Bu, e, açıklamalarınız öncesinde ve sonrasında baskıya ya da tehdide maruz kaldınız mı?
Hayır, zaten benim bu söylediklerimin büyük bir kısmı devlet görevlileri arasında biliniyor. Ama bunu ortaya çıkıp söyleyen sayısı çok az. Yani bunlar zaten tek bilgi, tek kişinin öğreneceği bilgiler değil. Yani bunlar ancak devletin resmi teşkilatı içerisinde konuşulan bilgiler ve orada elde edilen bilgiler. Bu bilgileri tek başına sahip olamaz. Birçok insan sahip olur. Bu sahip olan insan sayısı böyle bir iki kişi değil. En azından her en gizli olayda bile beş on kişi bu olay bilgi sahibidir. Bilgi toplayan memur, onun üstüne amiri, onun müdürü, onun bilgi verdiği üst makamlar çoğunlukla bu olaylarda bilgi sahibidirler. Ben bunu söyledim. Ha, bazı insanlar bu şarkı söylemediler. Belki gizli müfettiş gibi söylese belli kısmını aktarabilirlerdi. Kamuoyuyla paylaşmadılar. Ben de niye paylaştım? Çünkü soruşturma yapılmıyor. Gereği yapılmıyor. Bu şekilde devletin düzeni bozuluyor. Devletin hukuku bozuluyor. Bunun sistem harekete geçmesi için bunun alenileşmesi lazım. En yetkili makama söylüyor. En yetkili makam da kim? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne söyledim. Sonra savcılara söyledim. Sonra soruşturma komisyonuna söyledim. Ama bunlar ne yaptı, ne etti ayrı mesele. Şimdi e, Bu açıdan da hiçbir zaman rahatsızlık duymadım. Belki insanlara bazıları kendi hesabını yapmış ama bana yönelik hiçbir rahatsızlık yok. Bunların hiçbirisinden hiç korkmam, hiçbirisinden çekinmem. Zaten yanlış olan insan da kendi yanlışına çekinir. Doğru olduğunuz müddetçe kimse doğru insana bir şey yapacaklarını tahmin etmiyor olmaz. Çünkü kimseye iftira etmiyoruz, kimseye bir şey söylemiyoruz. Olan neyse bildiğimiz kadarını. Bizim bildiğimiz olan kadar değil. Bizim bildiğimiz olanın yüzde biri, belki onda biri. Onun gerçeği daha da büyüktür. O kişiler de belki e, bu kadar biliniyor demek ki az bir şey biliyormuş. Bizim daha birçok suçumuz var. Bu için üç beş tanesi konuşuluyor deyip belki de seviniyorlardır diye düşünüyorum.